Arkadaşlar merhaba. Bu çalışmamız BİST yüz İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Gold T R F hissesi. Ee, daha önceki yapmış olduğum paylaşımlarda özellikle yatırımcı kitlesinin grafik, teknik ve temel konulara ve mevzuatlara çok uzak olduğundan bahsetmiştim. Arkadaşlar, e, grafik ve teknik temel çalışma grafiğin daha doğrusu küresel piyasalarda ve yurt içi ve yurt dışı olmak üzere borsanın her safhasında vardır. Özellikle son günlerde kullandığımız dijital grafik, yani iki bin iki bin beş yıllarında kullandığımız analog grafiklerden, analog grafiklerden şu anda çok farklı işleyen bir grafik sistemi içerisindeyiz. Ee, sanal alemde bilmiyorum, bu konuya pek değinen e, olmadı, pek rastlamadım. E, Mevlana'nın bir sözü var. Konuşan söylemez, söyleyen bilmez tarzında. E, fiyatlamaların, fiyatlamaların yeni dünya küresel sistemde bir fiyat ve fiyatlama sistemi üzerinden, bir dijital sistem üzerinden e, piyasa akışının e, sağladığını e, özellikle e, son yıllarda iddia ettim ve e, grafik ve teknik temel olarak piyasanın, piyasanın e, bu şekilde işlediğinden e, oldukça e, buna benzer ek görsel videolarla e, bir paylaşımda bulundum. Bu paylaşımı da yine e, yine grafik, teknik temel olarak bu piyasanın yine e, fiyatlama üzerinden işlediğini gösteren bir görsel arşiv. Ve tabii işleyen bir piyasa içerisindeyiz hala. E, daha önce de bahsettiğim gibi videoları pek uzun tutmak istemiyorum ama bazı ayrıntıları da e, yatırımcı kitlesinin daha doğrusu bilmesi gerekir. Genelde e, kısa öz e, nereden alır, nereden satarız pozisyondan ziyade sistemin nasıl işlediğini önce bilmek lazım. E, birçok bugün yirmi yirmi beş yıl önceki kullanılan e, analog grafik içerisinde e, kullanılan birçok indikatörler var. Bu indikatörler analog grafiklere göre düzenlenmiş bir grafiktir. Zaten geriye doğru baktığınızda yirmi yirmi beş yıl e, önce e, o günden de bugüne kadar, yani iki bin iki bin yirmi üçe kadar şu anda gündem konusu olan yeni bir indikatör söz konusu değil. Çünkü o indikatörler e, sanal alemde milyonlarca indikatör var. Ama e, genelde e, dünya profesyonel analistlerin kullandığı yüz on dört indikatörden bahsetmiştim. Ve bu indikatörlerde E, analog grafik içerisinde e, özellikle çalışan indikatörler ama günümüzde e, özellikle dijital sistem üzerinden yürüyen, daha doğrusu teknik çalışma ağırlıklı olmak üzere e, yapılması gereken piyasa analizi e, ön planda tutulmalı. Fiyat ve fiyatlamalar şeklinde. Bu konuya önümüzdeki süreçte daha detaylı e, açıklık getireceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşların bu konuyla ilgili soruları var. Şu anda üzerinde yirmi yirmi dört yıldan beri ortalama hani yirmi dört yıl oldu. E, bir çalıştığım, üzerinde durduğum, e, yoğun bir şekilde üzerinde çalıştığım bir projem söz konusu. Hala onunla bir yol almaya çalışıyorum. E, kimileri, e, çoğu yatırımcı arkadaşlar bunun çok olumlu olduğunu, birçoklarında bu fikrime katılmadığını söylüyorlar. Ee, özellikle e, ortaya bir şey koymaya çalışıyorum ve gayet de güzel gidiyor. E, bana göre bence kazandırıyor. E, şahsım adına ve özellikle yatırım danışmanlığı yaptığım yatırımcı kitlesine. E, aynı zamanda da e, bu video görsellerini hazırlamamdaki sebep yatırımcı kitlesinin e, grafik ve teknik temele çok e, soğuk bakmaları e, durumundan dolayı aslında ben bilirim edasıyla değil arkadaşlar, eğer borsa kavramında bir kazanç elde etmek istiyorsanız bir arayışa artı grafik teknik temel olarak odaklaşın. Bilmediğiniz konularda mutlaka yardım alın. Ee, bir şekilde parayla para kazanmak e, çok da zor değil arkadaşlar. Sabırla, teknikle ikisini bir birleştirildiğinde gayet olumlu bir şekilde devam eder. Çünkü sabır güç demektir. Güçle teknik birleşirse ortaya mükemmel bir şey çıkar. Şimdi e, bu konulara daha detaylı bir şekilde yer vereceğim önümüzdeki süreçte. Gerekse e, BIST yüz ve küresel piyasalarda video paylaşımlarına da devam edeceğim. Kısa bir süre ekran kayıt programı sıkıntısı çektim. E, bir şekilde e, süreci işlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi teknik, temel, grafik ve dijital grafik üzerinden fiyat ve fiyatlama bu pozisyonda nasıl gelişmiş? yedinci ayın on üçü saat dokuzda bir piyasa çalışması söz konusu oldu. Özellikle yatırımcım bu enstrüman üzerinde bir alım yapıp yapamayacağımızı, şu an için alıma müsait olup olmayacağını sordu. Ben de çalışma yaptıktan sonra bu mevzuata açıklık getireceğimi beyan ettim. E, hareketli ortalama yüz kırk yedi yirmi beş. E, bu seviyeden de, de alıma gidebilir miyiz? Dedim ben hayır. Çalışma bittikten sonra bu konuya açıklık getireceğim. Mütakiben dedim ki bu enstrümanın Gold T R F hissesinin Gold T R F hissesinin yüz kırk yedi yirmi beşten değil de yüz otuz iki sıfır altıya emir gireceğiz. Biz piyasayı yüz kırk yediden alarak beklemeyeceğiz. Biz piyasayı yüz otuz iki sıfır altıda bekleyeceğiz. Esas topa oradan vuracağız. Yani malum bilirsiniz arkadaşlar, BIST yüz açıldığında her mesai saatinde ya piyasa fiyatını al yaparsınız ya da emir girersiniz. Profit noktası yani kar al noktasıyla birlikte veya direkt piyasa fiyatını da al dersiniz. Sonradan emir düzenlenip profit noktası da girilebilir. Ki girilir de. Mütakiben e, ortalama e, yatırımcıma dört yüz bin T L'lik yüz otuz iki sıfır altı üzerine. Çünkü gerçek platforma e, izlediğimiz sanal alemdeki dijital indikatör ve grafikler pozisyonunda e, bir küçük bir makas aralığı oynuyor fiyatlamalarda. Onun için ben yüz otuz iki on beş olarak günlük emir girmesini ve bunun ikinci bir talimata kadar her gün mesai saati içerisinde sabah seans açılışında yüz otuz iki on beş bizim için hedeftir. Piyasayı burada bekleyeceğiz şeklinde talimatla girdik ve süre yedinci ayın on üçü saat dokuz. Şimdi baktığımızda, baktığımızda fiyat ve fiyatlama. Şu anda bizim özellikle ülke içerisindeki yatırımcı kitlesine piyasa dijital grafik üzerinden fiyatlama sistemi ile işliyor piyasa. Yani birçok indikatörlerin dışında farklı bir eksende işliyor dememe rağmen hala bu konuya pek kulak asan olmadı ve inanan kesimde çok. Bu yola çıktığımda zaten insanlara ben bu işi biliyorum tarzında değil de sistemin farklı işlediğini önce ortaya koymam gerekiyor. Peki şimdi bu sistem nasıl işliyor? O konulara da geleceğiz. Ama önce ortaya bir görsel koymam gerekiyor ve bunu da elimden geldiğince arkadaşlar gayet net açık bir şekilde paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi yedinci ayın on üçü. Bu önceki yaptığımız Temmuz yirmi yedi çalışması. Şimdi yüz kırk yedi hareketli ortalamadan yüz otuz iki on beş esas düşüş noktası yüz otuz iki sıfır altı. Biz yüz otuz iki on beşte bu piyasayı bekledik. Şimdi bakalım canlı grafikte neler olmuş. Canlı grafikte arkadaşlar sekizinci ayın üçünde yedinci ayın on üçünden bakın yedinci ayın on üçünden evet yedinci ayın on üçünden sekizinci ayın üçüne gün içerisinde iğneyle sıfır nokta olarak yüz otuz iki sıfır altıyı aldı. Biz zaten yüz otuz iki on beşte bekleyen bir emrimiz vardı.
Şu arada geçen sabır, sabır güç demektir. Güçle teknik birleştirildiğinde işte ortaya bu şekilde bir piyasa akışı, bir piyasa verisi ortaya çıkar. İşte fiyat ve fiyatlamalar dijital sistem üzerinden. Şimdi birçok arkadaşlar buna açıklık getirmemi istiyor. Arkadaşlar bunu kademeli olarak açıklık getireceğim. Şu anda küresel piyasalarda, küresel piyasalarda yurt içi ve yurt dışı şu anda kullanılan birçok kullanılan birçok robotlar, akıllı yazılımlar, piyasayla ilgili sinyaller, sinyal grupları oluşturmalar vesaire vesaire oldukça potansiyel bir akış var. Aslında bütün robotlara da, akıllı yazılıma da meydan okuyan işte bir teknik. Dijital sistem yüzünden, üzerinden varsayımlarla, sinyallerle hareket eden bir robotlar kullanmaktansa aklın mantıkla birleşmesiyle, harmanlanmasıyla ortaya koyulan bir çalışmayla dijital fiyat ve fiyatlama sistemiyle direkt piyasayı nerede bekleyeceğimiz, nereden alacağımız, nereden satacağımız. Zaten borsada bir kavram vardır. Neyi nerede alır, nerede satarım. Olay sadece bundan ibarettir ki borsa kavramı iki şeyden oluşur. Nereden alır, nereden satarım ve sabır. Arkadaşlar bunu görsel olarak attım. Hala şu anda bizim Gold hissesi gayet güzel bir şekilde yükselişine devam ediyor. Ama ben yüz otuz ikide, yüz otuz iki on beşte bu piyasayı şu arada geçen mesafede sabırla bekledik. Gün içerisinde emri tetikledi ve mütakiben ortalama yüz kırk yedi yüz kırk sekiz seviyelerinden direkt aşağı satış yaparak güzel bir kar nakdi elde ettik. Özellikle e, güzel bir süreç oldu. Şu anda da e, devam eden çalışmalarım var. Zaten ekran görüntüsünde de e, Finans Portföy Silver, X A U S D ons küresel piyasa, Can iki Termik, bu özellikle e, BIST yüz hisse e, pozisyonu, Akbank, Natural Gas. Onun birkaç e, üzerinde çalışmam gereken daha bir pozisyonlar var. Bunları da tamamladıktan sonra düzenli olarak hisse ve küresel piyasalarla ilgili e, paylaşıma devam edeceğim. Teknik grafik olarak e, fiyat ve fiyatlamalar konusunda bu mevzuatlar üzerinde de yapmış olduğum e, bir takım eğitim çalışmaları var. Bunlar da önümüzdeki süreçte e, özellikle yatırımcı kitlesine sunmaya çalışacağım. Arkadaşlar önce bir şeye inanmak gerekir. Önce yaptığınız şeye inanacaksınız.
Eğer yaptığınız şeye inanmıyorsanız bu tekniğinize de güvenmiyorsunuz demektir. Ama burada olay hani ben biliyorum, ben yapıyorum edasıyla e, hareket etmek öyle bir şey söz konusu değil, haddimizde değil. Burada sadece yeni küresel piyasalarda, yeni dünya düzeninde sistemin farklı işlediğini ortalama bir yıldan beri anlatmaya çalışıyorum. Ee, insanlar buna hep bir delil istediler. Ben de sistemden önce delilleri ortaya koymayı daha mantıklı buldum. Ee, arkadaşlar sevgiyle saygıyla kalın. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoyu en kısa sürede ve hisse paylaşımlarıyla al-sat pozisyonları nerede, nasıl, ne şekilde olur pozisyonda bir paylaşım sunacağım. Ee, bütün yatırımcı arkadaşlara bol şanslar, bol kazançlar efendim.